Passe, passe, passera, la dernière restera. Ça va être à vous, ça va être à vous, plus fort.
Her yıl birbirinden ünlü sesleri müzikseverlerle buluşturan AKBANK Caz Festivali'nin 21. yılındaki star ismi ZAZ, İstanbul konserinde izdiham yarattı.
Burada olduğumuz için çok mutluyum. Dans les yeux, bien plus encore des envies plein les cheveux, et jusqu'au fond de mon corps qui crie, je vis, je vis, je vis. Rester seul dans son coin.
Tanınmış simaların ve cemiyet hayatının önde gelen isimlerinin katıldığı konserde salon tamamen doldu. 21. AKBANK Caz Festivali kapsamında İstanbul ve İzmir'de iki ayrı konser vermek üzere Türkiye'ye gelen ZAZ, ilk konserini İstanbul Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirdi.
Dans ma rue, y a des gens qui se promènent. Je les entends chuchoter et dans la nuit, quand je m'endors.
Kültür ve sanatın elçisi haline gelen ve bu alandaki hizmetlerine bir yenisini daha ekleyen Küçükçekmece Belediyesi, müzik alanında kabiliyetli gençlere Küçükçekmece Müzik Akademisi'nin kapılarını aralıyor. Bu kapsamda İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Musikisi Müdürü ve ünlü keman virtüözü Profesör Doktor Cihat Aşkın'la Küçükçekmece Belediye Başkanı Aziz Yeniay önemli bir protokole imza attı. Yapılan işbirliğinden duyduğu mutluluğu dile getiren Aşkın, "Bizim için Küçükçekmece Belediyesi ile böyle bir protokol imzalamak onur verici. İnanıyorum ki burada yetişen yetenekli gençlerimiz ileride çok daha iyi yerlerde olacaklar" dedi.
Bizim için çok büyük bir onur Küçükçekmece Belediye'mizle, Sayın Başkanımızla bu anlaşmayı imzalamış olmamız. Çünkü ilk defa tarihinde Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı 36 yıllık bir kurum olarak ilk defa halka açılıyor diyeyim ben ve Küçükçekmece Belediye'mizin çok güzel hizmetleri karşısında bizler de gönüllü olarak bu çalışmalara katkıda bulunmak her zaman istiyoruz. Ve şimdi buradan yetişen gençlerimiz ileride çok daha iyi yerlerde olacaklar ve bizlerle beraber Türkiye'ye, diğer bütün belediyelerimize çok büyük bir örnek teşkil edecekler. Ben Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ederim.
Türkiye'de ilk kez böyle bir protokolün gerçekleştiğine dikkat çeken Küçükçekmece Belediye Başkanı Aziz Yeniay ise, bizim için bu işbirliği olağanüstü bir başlangıç ve belediyemizin akredite olması anlamını taşıyor diye konuştu.
Bu bizim için de çok özel, çok olağanüstü bir sonuç veya bir başlangıç aslında. 3 yıllık kültür sanat eğitiminin akabinde İstanbul Teknik Üniversitemizin Türk Musikisi Konservatuvarı'yla veya konservatuvarımızın Türk Musikisi bölümüyle böyle bir protokolün imzalanması Küçükçekmece Belediyesi'nin akredite olması anlamına geliyor. Kültür sanat faaliyetlerinin akredite olması anlamına geliyor ki özellikle Küçükçekmece kökenli yetenekli çocuklarımızın, gençlerimizin önlerinin açılması bir başka açıdan da Türkiye'mizin, Türk musikisinin yetenekli gençleri bu manada kazanması anlamına geliyor.
Müzik kulağına sahip fiziksel özellikleri ve yaşları çalgı çalmaya uygun olan bireylere profesyonel eğitim vererek müzik okuryazarı yetiştirmeyi amaçlayan akademide yetenekli gençler 2 yıl profesyonel müzik eğitimi alacak. Küçükçekmece Müzik Akademisi'ne kayıtlar önümüzdeki ay başlayacak. Seçmelerse İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Musikisi'nin görevlendirdiği eğitmenler tarafından yapılacak. Seçmeleri kazanan öğrenciler 2012 yılının Ocak ayında eğitime başlayarak temel solfej, çalgı, koro, müzik kültürü alanlarında profesyonel eğitmenler tarafından ders alacaklar.